Evet, Fevzi'den de Ankara'nın sıcak başlıklarını aldıktan sonra devam edelim. İklim krizi konferansıyla devam edelim. TÜRKİYE Sağlıklı Kentler Birliği iklim krizine karşı kentsel adaptasyon konferansı düzenledi. Bilim insanları yerel yönetimleri iklim değişikliğine karşı etkin önlemler almaları konusunda uyardı. Birlik Başkanı ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, herkes daha hazırlıklı ve donanımlı olmalı dedi.
Şehrin sakini gibi değil, şehrin sahibi gibi hareket etmekte fayda var ve bu sorumlulukla hareket etmek lazım.
İklim değişikliği konusunda uyardı. Herkes daha hazırlıklı olmalı dedi.
Herkesin bu iklim değişikliği, iklim krizi ve olağanüstü iklim olaylarına karşı daha dikkatli, daha duyarlı ve daha hazırlıklı olması, altyapısını da bu konuda güçlendirmesi gerekiyor.
Yerel yönetimlerin iklim değişikliğiyle mücadelede atması gereken adımlar TÜRKİYE Sağlıklı Kentler Birliği'nin düzenlediği konferansta masaya yatırıldı. İklim krizine karşı kentsel adaptasyon adlı konferansa katılan bilim insanları karbon ayak izinin azaltılması gerektiğine dikkat çekti.
En önemli konu ise öncelikle bulundukları yerel alanın lojistik sınırları içerisinde gerçekleşen özellikle enerji kaynaklı karbon ayak izinin belirlenmesi ve bunun envanterinin çıkartılması büyük önem taşımaktadır.
Yerel yönetimlerin gıda strateji belgesi oluşturması gerektiği de vurgulandı.
Gıda strateji belgesiyle birlikte kentlerimizin küçük ama etkili olabilecek tarım alanlarını, boşluklarını gıda üretimi için kullanmalılar ve insanlar da sadece bunları satın alan değil, aynı zamanda üretenler olarak kent bostanlarıyla oluşturulan yeni nesil parklarla bu üretime katkıda bulunmalılar.